Zaman ve değiştirebilirsin.
Susar mı?
Hangisini değiştirecek?
Şunu şunu.
Çakmam çalınmış, sen mi aldın?
Şimdi gel, orada orada çakmak var, o mu?
Sefer abin yolda geliyor.
Şerefsizlik yapma. Bir paket bana o kadar atıyorsun, bir paket sigara
Aa, ver hadi.
Sefer abin geliyor
Yanlış aldığını ver.
almıyorsun bana.
yolda.
Al lan.
Ha.
Ver, titremesin elin kötü.
Evet şimdi
Canlı yayın.
Aa tamam, beni dolma yana ağzını oraya koy.
aldın. Rüşveti aldın hadi.
Bak çekim yapacak, atacak onu.
Vallahi geri ver. Al, hayır.
Anne!
Yapma, Emin dayı kızıyor.
Hakkını helal et. Anne!
İyi şerbeti dökmedi o.
Allah'ın Allah'ın. Paketten mi korkutuyorsun beni? E, evde dolma yanıyor, gücüne yanıyor ya benim.
Cüneyt.
Bırakmam vallahi.
Yok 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 yok.
Ölümü gör. Allah on dakika ne olursun ölümü gör ne olur.
Atıyorsun sen beni. At, aa, vallahi atıyorsun.
Atmıyorum vallahi atmıyorum ya.
Atıyorsun beni. E, sonra onlar hep diyorlar hep televizyonda.
Televizyon değil. Televizyon yok ya.
E işte festesin diyorlar. Sen bunlarla güzel sohbet yap.
Yok, Semra ablam da beni görüntülü aramış.
Kaçayım.
Ağzını sıçacaksın.
Semra ablam
Olmaz.
Ne?
Sil onu.
görüntülü aramış.
Ağzına sıçan sopa senin diye.
Hayır ya, ben onu seviyorum ya vallahi.
Hayır.
Bak ben de seni seviyorum da burnunu çok sık atıyorsun ama.
Ağzına sıçan sopa senin dedi. Olmaz.
Şu an sen de öyle dedin ama.
Ama sil. <laughs>
Baksana şu video şeye.
Baksana. Sen arıyorsun.
Konuyu ne?
Cüneyt'ciğim.
Bu akşam neler
Tatlımızı
Ha çek, onu çek ha.
yaptık?
yaptık. Do- lokmamızı yaptık.
Dolmamız pişiyor.
Etimiz pişiyor, dolmamız pişiyor, makarnamız pişiyor.
Babam bayram mesajı atmış.
E işte.
Keşkeğimizi
E.
Hiç yanında değilim diyor.
hazırladık.
Allah, o hep seni çek yapmıyor, beni yapıyor kız atacak.
Konuşan benim.
He konuşan sensin, onu çeksene lan ağzını. Küpelerini versene la yarın ben takayım.
Pırlanta o, pırlanta.
Tamam versene küpelerini.
Elini çek.
Lan küpelerini versene ben
Çek elini.
Bağırma.
takayım. Çıkar bakayım. Allah
Sen de onları ver desen.
Burada mı?
Sen de onları ver
Allah Allah.
çıkart ben yarın ben takayım.
Sen bana onları ver.
desene lan.
Ha?
Valla değişelim bir günlük.
Değişin lan bir günlüğüne sen takı bunları.
Valla.
Hadi. Bana var mısın? Ya gör bak verdim kabul etmedi.
Otur.
Bir dolmam yanıyor dolmam.
Tohumam,
Dolmam yok.
Hatice dolmaya bak.
tohumam. Ay tohumam yanıyor.
Karalahana.
Bir sigara bir paketini zor çok gördüm.
Al lan al al.
Al diyor sana.
Al Allah.
Ben kaç kere aldın elden be git be.
Al diyor.
Allah aşkına al.
Aha
Başımı gözümü
Ölüme gör al.
Allah'ını verdi.
sadakası olsun sana.
Hayır asla. Al lütfen.
Ama.
Bugün Allah'ın günü.
Zaten yanlış sigaraymış, içmez onu al.
Al al.
İçmez mi o köpek?
Ölümü gör al. Ölümü gör dedim.
Aha.
İçmez mi o köpek?
Allah Allah.
Allah.
Aha. Ne o foto, çevir bakayım.
Aç foto. Kent kent mi?
Gel.
Ha.
Sen Cemal'i niye bıraktın sen?
Aç foto.
Cemal aldattı. Al, Emin abi geldi.
Emin, Emin dayı arabayla mı geldi?
Yok be, dalga geçiyor.